İşte bu günleri hatırla. İleride nasıl hacalet ve rüsvalığa düşeceğini düşün. İnkara kalkışsan da bütün azaların o işi yaptığına şehadet edeceğini de bil. Cenab-ı Allah huzuruna çekip de birer birer hesaba çök, çektiği zaman kullardan bir tanesinin halini Peygamberimiz anlatıyor. Resul-i Ekrem buyuruyor ki bir ara gülümsedi Peygamber Efendimiz. Ona sordular, niçin gülümsediğimi biliyor musunuz diye sordu. Peygamber Efendimiz onlara dedi ki benim niçin gülümsediğimi biliyor musunuz? Onlar hayır dediler. Resul-i Ekrem kulun Rabbisine karşı kendisinin savunmasından ve Allah ile aralarındaki geçen konuşmasından ötürü gülümsüyorum. Şimdi peygamberlerde şöyle bir şey var. Peygamberler hem evveli, yani ta Adem Aleyhisselam'ın çamurunun yoğrulduğunu görür, hem de ahire baktığı zaman ümmetinin haşrolduğunu ve hesap gördüğünü görür. Peygamberlere bu özellik verilmiştir. Yani evveliye baktığı zaman evveldekileri görür, sonuna baktığında da ümmetinin sonunda hesap gördüğünü, Allah-u Teala'nın huzura çıktıklarını, bu arada ne varsa hepsini görebilir ve onu haber verebilir. Aynı filmi geriye sarar gibi evvelki geçen zamanları da sonraki gelecek zamanları da peygamberlere Cenab-ı Allah açmıştır. Ondan sonra diyor ki ben bakıyorum Cenab-ı Allah kulun Rabbisine karşı kendisinin savunmasından dolayı Allah ile aralarında geçen konuşmasına gülüyorum. Kul diyor ki sen dünyada beni zulüm, zulümden korumadın mı? Allah Kul Allah'a diyor ki ya Rabbi sen dünyada beni zulümden korumadın mı? Allah-u Teala evet diyor. O halde beni dünyada koruduğun gibi şimdi bana yabancı bir şahit verme. Şahit benim kendimden olsun. O zaman Cenab-ı Allah diyor ki madem şahit kendin olacaksa senin azaların şehadet etsin, kiramen katipleri de şahit olsun. Azaların söylesin, birinci şahidin, ikincisi de kiramen katibin olsun. Ondan sonra adamın ağzına mühürlüyor, bütün azaları ne yaptığını birer birer konuşuyor. Adam ağzının, yani azaların konuşmasına kızıyor. Ondan sonra Cenab-ı Allah ağzını açıyor, azalarına bağırıyor. Yahu ben sizi kurtarmak için çalışıyorum. Siz ise beni ele vermeye kalkıyorsunuz. Ben sizin için çalışıyorum. Benle beraber siz de cehenneme gideceksiniz. Ama siz benim aleyhime olarak söylüyorsunuz diyor.
O zaman Peygamber Efendimiz diyor ki İttegin nâre velev bişikki temretin, siz kendinizi cehennemden koruyun velev ki yarım hurma dahi olsa, eğer yarım hurmayı cehennemden kurtulmak için veremezseniz febi kelimetin dayyibe. O zaman onun güzel bir kelime söylemek suretiyle de kurtulmaya çalışın. Evet, sizden biriniz Rabbinin manevi huzuruna yaklaşacak. Allahü Teala onu, bazılarının suali kolay, kolay olacak. Yani bazılarının suali kolay olacak. Cenab-ı Allah onu rahmet koltuğunun altına alır. Falan falan günahı işlemedin mi diye sorar, kul yaptım der. Allahü Teala tekrar falan falan günahı yaptın mı der. Sorar kula, kul yaptım der. Nihayet Allahü Teala bütün günahlarını söyleyip itiraf ettirdikten sonra onları dünyada senin için örtüp gizlediğim gibi bugün de onları sana bağışlıyorum der. Bazıları o zaman bağışlıyorum dedi mi bütün mahşer halkı onun kurtulduğuna sevinirler. Ama bazı insanlara da sorgusunun, sualinin sonunda madem ki sen bu nimetlerin şükrünü eda etmedin, bu günahları işledin, ben de seni cehenneme sevk ediyorum dediği zaman bütün mahşer halkı ağlasa ne çıkacak? Allahu Teala'nın hükmü hükümdür, kararı karardır, mahkeme-i kübrayı bozacak bir şey yoktur. Şimdi böyle olunca Allahu Teala öyle bir gün olacak ki, ey kulum, kullarımdan utanarak onlardan gizlediğin ve onlara karşı kendini iyi göstermeye çalıştığın halde benden hiç aldırış etmedin. Benim gözüm önünde her türlü rezaleti işledin. Yoksa beni onlardan düşük mü gördün? Benim görüşüme aldırış etmedin. Yani benim senin bakıp durduğumu, gördüğüme aldırış etmedin dediği vakit bir insanın pişmanlığını düşün. Allahu Teala bütün nimetleri sana veren ben değil miyim? Daha bana nasıl karşı al, aldandın? Mâ garrake bi rabbikel kerim. Seni ne aldattı? Niye mesela bunları hiç e, beni görmüyor gibi, beni bilmiyor gibi bir gün hesaba çekilmeyecek gibi işledin bunları? İşte onun için Peygamber Efendimiz buyuruyor ki sizden hiçbiriniz yoktur ki Allah'ın sorusundan kendini kurtarsın. Bak, sizden hiçbiriniz yoktur ki Allah'ın sorusundan kendisini kurtarsın. Perde ve tercüman olmadan bizzat Allahu Teala ona soracak ve hesabını görecektir.
Evet. Ondan sonra insan bakacak. Elbette Allahu Teala'nın huzurunda duracak. Perde olmayacak. Ben sana inam edip servet vermedim mi diye soracak. Adam evet diyecek. Sonra sana peygamber görüp gönderip hakikatleri anlatmadım mı diyecek. Sana hocalar anlatmadı mı diyecek. Kitaplarda kitaplarda yazıyordu, niye alıp okumadın diyecek icabında bak. Bu yalnız hadisteki olanı ben söylüyorum. Sana peygamber göndermedin, göndermedim mi diyecek. Adam evet diyecek. Sonra adam sağına bakacak ve soluna bakacak, cehennemden başka bir şeyi görmeyecek. O haldeyken işte böyle olduğuna göre yarım hurmayla dahi olsa kendinizi koruyun. Evet, ey zavallı insan, o gün ne büyük tehlike, ne büyük hacalet içinde olacak insan. Çünkü senin iki halin var. Ya dünyada bunları gizlediğim gibi burada da seni mağfiret ettim diyecek Allahu Teala, yani senin günahlarını dünyada gizlediğim gibi burada da sana mağfiret ettim diyecek, buyuracak. Bu anda neşe ve sevinç artacak ve herkes sana gıpta edecektir. Yahut da zebanilere alın bu şaki adamı, kötü adamı götürün cehenneme diyecek. İşte o vakit yer gök sana ağlasa ne faydası var? Ey Ademoğlu, seni aldatan ne oldu? İlminle amel etmedin mi? Peygamberin, peygamberlerin davetine niçin uymadın? Ey Ademoğlu, senin gözünü murakabe ettiğimi bilmiyor musun? Yani senin gözüne bakıp durduğumu bilmiyor musun? Sen bakıyorsun ama ben de senin gözüne bakıyorum. Nereye senin gözünü murakabe ettiğimi bilmiyor musun? Niçin helal olmayan yerlere baktın? Kulaklarını murakabe etmediğimi mi zannediyorsun? Niçin sana haram olanları dinledin? Böylece bütün azalarıyla ilgili soruları soracak, hepsine insanoğlu cevap verecek. Mücahit diyor ki, kıyamet günü insanoğlu dört hasletten sorulmadıkça Allah'ın huzurundan ayrılmaz. Ömrünü nerede tükettiğinden, ilmiyle nasıl amel ettiğinden, cesedini nerede eskittiğinden, malını nereye harcadığından sorulacak. Sümme letüs'elünne yevmeizin anin naim.